Merhaba arkadaşlar, ben Seyit.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Kanalımıza hoş geldiniz.
Yeni bir günden e, merhabalar.
Herkese merhabalar.
Şimdi şu anda e, yılın ilk karı düştü buraya.
Evet.
E, ve eşimle beraber dışarı çıktık karın keyfini çıkartmak için. Sonrasında karda e, biraz gezeceğiz. Ge- evet, fotoğraf çekeceğiz falan vesaire.
Fotoğraflar çekineceğiz. Gözüm almıyor, bakamıyorum ki.
Normal yani, kar yağdığı için. Çok parlak olduğu için hatta gözlerim falan kısıyorum herhalde ama.
Ben de. <laughs> Etraf çok güzel. Uzun zamandan sonra Allah'a şükür ki bir kar gördük.
Evet.
Çok şükür.
Harbiden gözüm var ya kısık oluyor ya. Şimdi şu geri çevirdim. Her taraf kar içerisinde.
Yavaş kar ama.
Ve gözlerim hala kısıyorum. Gel buraya ufaklık, düşme. Ya şu dengeyi sen al ayarla ya. Şimdi ben boyum yüksekte, sen alsak da.
Motor geliyor şu an, farkındasın ama.
Ya ne yapabilirim? Öteki taraftan geçsin. Allah Allah. Üstüne geçecek hali yok ya.
Biz Konyalıyız. Ortadan gideriz.
Ya beni aslında durma. Kurban oldum bak.
Al işte ne oldu? <laughs> Dükkanların hepsi kapalı.
Peki olabilir yani. Pazar bir de bugün. Yani pazar olduğu için de hani kalkmış olabilir.
Evet. Çok güzel. Herkes bunu bekliyordu biliyoruz. Çok şükür ki yağdı.
Çok şükür. İnşallah e, devamında gelir.
İnşallah.
Ve geçenlerde almış olduğumuz, daha doğrusu yeğenime almış olduğumuz patik vardı geçen videolarda.
Aşağı araba geliyor şimdi.
Ve e, yanı sıra bir tane de almıştık o gün. E, videoda gösterdik göstermedik, şu anda hatırlayamıyorum ama alışveriş yaparken e, patik e, pandif almıştık.
Yeğenime. Söyleyeceğim.
Patik diyorum. Pandif almıştık.
Yarısı gözüküyor, kapalı gözüküyor.
O zaman iki tane almıştık. Birinde hani inşallah olursa e, çocuğumuza diye almıştık. Ve Allah nasip etti.
O zaman hamile oldu mu?
Allah nasip etti.
Bilmiyorduk.
O zamanlar hamile değil tabii eşim. Şimdi şu anda hamile.
Hayır, o zaman hamileymişim önce.
Ya hamileydim, bilmiyorduk hani.
Zaten iki hafta sonra mı öğrenmişiz? Öyle bir şey.
Ya bilmiyorum, öyle bir şeydi yani. Ve şimdi şu anda hani eşim hamile. Ve Allah nasip ederse.
Daha yeni dualarınızı bekliyoruz. Allah olmayan herkese nasip etsin inşallah.
Amin amin. Rabbim herkese hayırlı eş, hayırlı e, koca, hayırlı anne baba. O anne babalara da hayırlı evlatlar nasip eylesin inşallah.
Hayırlı Amin. İnşallah.
Gelen giden yok. Hop, dikkat et önüne bak. <laughs>
İnsansın boş ya.
Bunda olmuyor artık.
Yalnız var ya, telefon da ıslandı ha. Şu anda karnına bebe olduğunu farkındasın değil mi?
Evet, unutuyorum arada.
Her tarafın var ya, içine bile kar gitti. <laughs> Ya. Al şunu. Tut biraz, sen konuş.
Ne konuşayım ki işte, şöyle göstereyim ha etrafı da. Sen de üstümü temizleyelim.
Kar tekrardan başladı.
Kapatacağım.
Hani hava kapalı olduğu için belli değil ama şöyle e, karşı doğru tuttuğun zaman belli oluyor yani. Karşı doğru.
Ben geçtim karşıya görüşürüz mü?
Sen mi? Yok canım, o kadar küçük değilsin, görünüyor senin.
Ya. <laughs> Kar görünüyor mu?
<laughs> Görünüyor. Yavaş yavaş düşüyor. Güzel maşallah, bereket düşüyor.
Aha yağmadı bak.
Evet, şimdi yukarı doğru çıkıyoruz.
Mısır yiyeceğim.
Yani e, Migros'un karşısına doğru. Oradan da süt mısır alıp eşimle beraber süt mısır
Canım ister ki Uludağ'a gidip orada kar bakalım.
mısır yiyeceğiz.
Buraya kar yağmamış olsaydı Uludağ'a gidip karda biraz
Bu karda en iyine gider diyorum. Ee, eşim ya köfte ekmek.
köfte ekmek. Evet.
Köfte ekmeğin gitmediği yer var mı da? Karla ne alakası var?
Yok ama acıktım şu an. Aklıma yol geldi.
Karda en güzel gidenlerden birisi bozadır kışın. Biri de nedir?
Salih.
Saleptir. Hani ekmek alalım mı?
Alacağız aşkım. Buradan mı alalım?
Nereden alalım?
Osman Ağa'dan mı alabilirsin? Yani evet.
E, yukarı çıkalım.
Burada taze varken öbür tarafa bakmayalım değil mi?
Adem Usta'ya mı?
Gerçi Adem mısırı da açıyor. Aynı.
Tamam, şey yapacağız şimdi. Adem Usta'dan alalım. Yukarıya şeye çıkalım.
Aynı zaten mısır alacağız.
Mısır'a çıkalım. Mısır'ı alalım. Ondan sonra eve doğru geçelim işte yavaş yavaş.
Evet.
Evet arkadaşlar, az önce ekmeğimizi aldık çıktık. Ve şu anda gerçekten güzel kar yağıyor.
Kar çok yağmıyor. Telefon ıslandı görünmüyor. Aa.
Şimşek mi çaktı?
Aynen.
Ay işte, aa, Bismillahirrahmanirrahim.
Aa. Allah Allah. Kar yağarken var ya ilk defa ben şimşek çaktığını ve gök gürlediğini gördüm ya.
Aa.
Tövbe bismillah.
Ay aşkım.
Allah Allah.
İlk defa şu an
Neyse şimdi şu anda sakata gelmeyelim diye biz ne yapalım?
kapatıyoruz.
Telefonu kapatalım.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şu an biz dışarıdaydık, geldik. Dediğimiz gibi köfte ekmek yapacağız. Ama kar yavaşladı biraz.
Köfteyi de daha öncesinden yapmıştım. Bir iki gün öncesinden ve buzluğa atmıştım.
Aynen.
Şimdi onu e, mikrodalga fırında buzunu çözdürüyorum. Ve sonrasında tost makinesinde mi kızartalım? Tost makinesinde kızartalım.
Olabilir. Evet. Sonra ekmeği de yapalım, basalım böyle.
Tost makinesinde. Hı hı.
Ben şimdi söğüşlük hazırlayacağım. Eşim de köfteyi yapacak. Zaten karlık da, değil mi?
E, tost. Ya hazır zaten hani donun şey e, buzunu e, <laughs> Konya'da don denir.
Aynen.
Donu çözmek için.
Evet.
Şimdi şu an attı zaten.
Aynen. Ben de o arada dışarı göstereyim size.
Buzunu çözdüreceğim. Buzunu çözdüreceğim. E, sonrasında tost makinesinde e, onu e, pişireceğim artık. Ve dışarıda hala biraz yavaşladı gerçi ama kar devam ediyor.
Aynen, biz geldiğimizde göz görüyor muydunuz bilmiyorum da.
Ondan hiç görmez efendim. Tüy çekersen. Çok nadir bak dişlikleri gözüküyor.
Gene çok az düşüyor değil mi?
Evet.
Evet, turuncu yerden gözüküyor.
Yavaşladı. Okey.
Ben bu arada neden her seferinde böyle tutuyorum da hiç böyle tutuyorsun diye böyle tut demiyorsun bana.
Yok dışarıda artistlik yapıyordun ya, şimdi ona yapmayayım ben dedim yani. Şimdi artistlik yani olmuyor.
Gıcık ya. Şunu şimdi açıyorum. Hı. Oraya mı koysam sence daha iyi?
Şu araya doğru koy. Daha iyi olur. Domatesimiz var mı yok mu?
Var. Bu arada pazarda falan gittik ama bir şey almadık.
Şimdi ekmek. Ya gerek.
Hani önce bitirelim diye. Çünkü malum iki kişi kalıyor da. Olmuyor. Ne oldu?
Ayran yapmadık.
Güzel. Neyse sen kola içersin artık.
Sen?
Ben de ayran içerim. Ne yapayım?
Var mı ayran?
Varsa işte bir şey yok.
E tamam ayran ben de içmek istiyorum. Bir saniye vereceğim. Al.
<laughs> Ya.
Yok yok senin için yaptım.
Hep beni kandırıyorsun
Ya senin için yaptım. Allah Allah. Dur oğlum sen onu hazırla ben. Brrr, vız, brrr. Neredeydi?
<laughs> Dur o.
Aha. Dır dır dır.
<laughs> Dur. Bakın şimdi gösteriyorum. Bu benimki. Ay mükemmel oldu. Bu da eşiminki.
Tabii hemen ağzını kapattığı için olmamış ve çok güzel.
Sus.
O zaman biz e, namnaklarımızı yiyelim. <laughs> Şimdiden görüşürüz. O zaman kapanış yapalım bence.
Evet. Evet arkadaşlar.
Çünkü çok yorulduk. Yemeği yer yemez hemen uzanmak istiyorum ben.
Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoş kalın, hoşça kalın.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Eğer
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
e, herhangi bir e, isteğiniz, arzunuz vesaire varsa yorum yapmayı unutmayınız.
Evet.
Bizi e, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden her şey için teşekkür ederiz.
Kapanış amma da olsun.
Efendim?
Hem beğeni yapsınlar hem yorum hem de kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
Evet.
Bu benim kız burada ne var?
Bakayım. Siyahlık gibi mi?
Siyahlık gibi mi?
Bana da öyle.
Evet, bana da öyle geldi. Yalnız şöyle yapınca şey gibi.
Sanki is gibi.
Gamze gibi de görünmedi.
Gamze gibi.
<laughs> Nasıl Gamze diyeyim, görüyorsunuz.
Hayırlı gün, hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Görüşürüz. <laughs>